DNA, canlıların yapı taşlarını oluşturan ve genetik bilgiyi taşıyan moleküldür. Her canlının hücrelerinde bulunan DNA, belirli dizilimlerdeki baz çiftlerinden oluşur ve bu dizilimler, genetik kod olarak adlandırılır. Genetik kod, hücrelerin hangi proteinleri üreteceğini ve nasıl işlev göreceğini belirler. Yani bir canlının belirli bir özelliğini kontrol eden DNA parçasıdır. Fenotip, bir organizmanın gözlemlenebilir özelliklerini ifade ederken, genotip bu özellikleri belirleyen genetik yapıdır. Saf döl, iki baskın veya iki çekinik gene sahip olan bireyi ifade ederken, melez döl, bir baskın ve bir çekinik gene sahip bireydir. Baskın gen, varlığında fenotipte kendini gösteren gendir. Çekinik gen ise sadece iki kopyası bir araya geldiğinde fenotipte görülebilir. Örneğin, bezelyelerde sarı renk geni baskın, yeşil renk geni ise çekiniktir. Mendel, bezelye bitkileri üzerinde yaptığı deneylerde tek karakter çaprazlamaları ile kalıtımın temel yasalarını ortaya koydu. Örneğin, saf döl sarı bezelye ile saf döl yeşil bezelyeyi çaprazladığında, F1 kuşağındaki tüm bezelyeler sarıydı, çünkü sarı renk baskın bir özellikti. Ancak, F1 kuşağı kendi arasında çaprazlandığında, F2 kuşağında sarı ve yeşil bezelyelerin oranı 3:1 olarak gözlendi. Baskın ve çekinik genlerin nasıl miras alındığını gösterir. Genetik kod ve kalıtım, canlıların nesiller boyu nasıl devam ettiğini anlamamıza yardımcı olur. Bu bilgiler, sadece biyolojide değil, tıpta, tarımda ve birçok diğer alanda da büyük önem taşır. Genetik bilimi sayesinde, canlıların gelişimi ve hastalıkların tedavisi gibi konularda önemli ilerlemeler kaydedilmektedir.